Yeni haftalık 1450 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir adet beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal 1 ila 2 arasında anlamlı yorum yaz dostum. Hepinize bol şans dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yine çok seveceğiniz mükemmel eğlenceli bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Valorant ama tüm kostümler rastgele bir şekilde oynuyorum arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim, tüm kostümleri şu şekilde favorilere aldım. Favorilere almış olduğum kostümlerden sanırım rastgele bir kostüm bizlere vermiş olacak. Aynı şekilde bıçaklara da bunu yaptım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde görmüş olduğunuz bıçaklara ve diğer kostümlere de sadece favoriler ekledim ve bu favoriler kısmından sanıyorum ki rastgele favori kaplamayı bana vermiş olacak. Bu şekilde yani görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar birçok kostümü favorilere ekledim. Bu sayede kendi seçmiş olduğum değil, Valorant'ın tamamen bize rastgele olarak verdiği kostümle oynamış olacağız. Dereceli maçımıza geçmeden önce arkadaşlar siz de bu tarz kostümleri bakın ben de görmüş olduğunuz bir sürü bir sürü kostüm var. Ucuza ve güvenilir şekilde almak isterseniz açıklamaların en üst kısmına Ceptepin'in linkini koymuş olacağım. Aşırı ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde arkadaşlar VP alabilirsiniz. Aynı zamanda kendi Instagram ve Discord adresimin linkini de açıklama kısmına koymuş olacağım. Hiçbir şekilde vakit kaybetmeden rastgele kostümlerimizle beraber dereceli maçımızda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yüksek elo'da dereceli maçımıza görmüş olduğunuz bir rastgele kostümlerimizle beraber girdik. Bıçağımıza bakmak istiyorum. Şöyle kelebek gelmiş arkadaşlar bıçak olarak. Klasiğimiz Deli Pop, shortimiz bu şekilde, frenzimiz bu şekilde. Ghost'umuza Afet Ghost gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Şerifimize de Arcane Şerif gelmiş arkadaşlar. Ben ilk turdan Reyna'yla Afet Ghost'umu ve sömürümü alıyorum. Bakalım kelebek bıçağı sever miyiz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bence severiz abi. Takım gayet temiz gözüküyor şu anda. Rakip takım kötü gözüküyor.
I'm
Başladı bakalım bismillah. Burada bir tane lurk var mıdır? Bir tane lurk hani Kayo Mayo.
Bir düşman kaldı.
Nice. Oğlum ne oluyor abi?
Spike A'da
Oha. Oğlum ne oldu arkadaşlar? Adam göremedik yine.
Ananı avradını bilmem seni ne yapayım? Sözüm meclisten dışarı.
Neyse biz Stinger'ımıza bakalım. Stinger'ımız bu şekilde. Spectre'ımızda asil gelmiş. Bakimiz. Cacımız zaten belli. Bulldog'da Guardian. Phantom özel hareket gelmiş arkadaşlar. Vandal'ıma da asil gelmiş. Abi yes. Yes kanka. O yüzden şöyle biz bir Phantom'ımızı alalım arkadaşlar.
There's a meaning behind my name.
Abi özel hareket Phantom'a var ya, bayılıyorum arkadaşlar ya. Yemin ederim var ya.
I will working out one day.
Akuva yapacaksın koydumun oğlu, ver lan bilgisayarı.
Yakıştırıyorum.
Buram bak öyle bir dünya yok.
Oh, he's 1 pound just to get beat.
Hocam bir gülmeyin durun da ben bir oyunumu oynayayım ya. One tap attık mı peki?
Tabii efendim.
Yine bize tabii kimse kalmadı değil mi kardeşim?
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye. İşte bu.
Tamam kalmış arkadaşlar. Olmaz olur mu ya? Kalmaz olur mu arkadaşlar ya bize kill? Evet, iki tane kill bir tanesiyle beraber başladık. Valla rastgele kostümler oynamak çok zevkli arkadaşlar. Çünkü gerçekten ne seçeceğini bilmiyorsun, ne çıkacağını bilmiyorsun. Valorant kafasına göre seçiyor abi. Çok zevkli cidden. Hatta bu bir seri bile olabilir arkadaşlar. Devamı gelebilir yani. Eğer ki bu videoya istek ve beğeni gelirse.
Bir düşman kaldı.
Bu benim olsun.
Spike A'da düştü.
Şu da nice. One short, one short, one short.
Baba de lan bana.
Of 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 of.
Spike ortada düştü.
Spreye bayılıyorum arkadaşlar. Şakası spreye bayılıyorum kanka. Lan ne güzel bir şey ya.
Ne görecek?
Lan!
O ne biçim tip lan öyle?
Bir düşman kaldı.
Oğlum o dönüş peki?
Tertemiz.
Harika başlangıç, harika ilerleyiş.
Bana ihtiyacı var.
Vallahi bayıldım bu maça. Harbi harbi şu asil vandal delikanlı vandaldır abi. Delikanlı vandaldır.
Çekilin yolumdan.
Lever, lever, raise. Anyone?
Oh, one gen, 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 gen.
Bir düşman kaldı.
Hop bu bir.
Out, out, out.
Bu da iki midir peki? Nice. Ulan reis. Şuraya geçmiş abi. Bu arada önceki turda taramıştım ya rastgele. Jet'i 114, SC'de 80 vurmuşum. Yani rastgele taramak böyle boş gibi gelmesin size, bayağı hasar da çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu da oyun sonunda tabii ki MVP olmanıza vesaire yarıyor, haberiniz olsun. Böyle ufak tefek taktikler yapabilirsiniz.
Yeah, uncle.
Şimdi çürü.
Of.
You don't need to hold this out
Bu vuruş benden size gelsin arkadaşlar. Bu vuruş benden izleyicilerime gelsin abi. Aşırı zevk aldım ya kanka şu vuruştan.
İşi.
Bu da iki abicim olsun şöyle. Tabii Reyna oynayacaksan böyle oynayacaksın arkadaşım.
Gözlerini kapatalım.
Sonra Reyna dediğin ajan senin aynen böyle oynanır.
Ne görecekler? Orada.
Get back.
Spike A'da düştü.
Bu da benden şöyle dördüncü kill arkadaşlar.
Üzüldü.
Oğlum zoruna bir şey gitmiş senin. Benimle paylaşabilirsin. Zoruna ne gitti senin? Söyle bakayım.
I just straight up said window.
Ulan kanka.
Oh, nobody's holding B, bro.
Puh, suratını ırzını
No, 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 no.
Spike A'da düştü.
Of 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 kankam.
Temiz.
Vallahi 7-1 oldu durum abi. Biz daha ne yapalım <laughs> takım olarak? Takım süper. Kesin bekliyorlar ya.
Senin için.
Benim şu Asil Vandal hilesi şaka mı peki arkadaşlar? Asil Vandal hilesi. Abim süpersin.
Bir düşman kaldı.
Of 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 of. Bayılıyorum.
Vay anam babam be.
Bu oyun bir harika be. Burada yokmuş abi. Çocuk orada. Tertemiz. Yine şöyle bir Phantom'a geçtim arkadaşlar. Vandal'ı saldım. Birazcık da Phantom oynayalım. Aslında Guardian operatörümüze bakalım. Seerpunk gelmiş. Ares'imiz bu. Odin'imiz Deli Pop gelmiş. Marshal'ımız da bu gelmiş abi. Mid steps.
They're going mid to B, mid to B. Rotate guys, rotate.
Buram sen de biz bunu yaptık mı peki?
Son 30 saniye.
8 mermi ne arkadaşlar?
Ramazan'la küfür etmeyeceğiz.
Arkadaşlar.
Öldü.
Aynen abicim. Vandal değişikliği hocam.
Bir düşman kaldı.
Tertemiz arkadaşlar. Oğlum 20 kill ne? Allah aşkınıza 20 kill ne kanka? Ben böyle bir hile görmedim.
Önce son.
Evet arkadaşlar bir anda geldik 12'ye 3'e, yani son sayıya gelmişiz girmişiz arkadaşlar. Vallahi çok zevkli abi. Harbi rastgele kostümlerle oyuna girmek çok zevkli. Bizim takım bir konuşkan çıktı, bir konuşkan çıktı. Maçın başından beri susmadılar abi. Çok iyi yani. Konuşmayan takım zaten ruhsuz oluyor. Bak adam nasıl konuşuyor. Car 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 kara gibi konuşuyor.
Bir düşman kaldı.
Bro City.
Hızlı bitti.
GG's. Son vuruş, son kapanış benden arkadaşlar.
Saldıranlar kazandı. Hiç terk etmeyin.
Hocam ne oluyor ya? Enteresan bir bitiş oldu yani bizim için. MVP olmuşuz abi. 27 KP aldık arkadaşlar ve skor tablomuz 389 çatışma skoru mu kanka peki?
Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani.
Anamıza sövdürttüreceksin ya.
<laughs> Evet arkadaşlar görmüşsünüz rastgele kostümleri. Aa Deli Pop Hançer gelmiş. Ghost'umuza Gaia gelmiş. Frenzy'miz Deli Pop var zaten. Short'imiz bu var. Şerifimizde Arcane gelmiş. Klasiğimizde de Z gelmiş arkadaşlar. Gayet temiz. İlk turdan ben Breach'le şöyle bir Ghost'umu ve göz kamaşlarımı alırım ve oynarım. Evet maçımıza başlıyoruz bakalım ama Breach'le beraber Deli Pop Hançer bayağı iyi uyumlu. Mid var.
Kapat.
Geçti bir tanesi. Girmiş be.
2000 arası sensin. 90, 98.
Burandı verirsek işte analar meyve tabağı, hadi bakalım.
Evet. Bak bu roundu verdiğimiz zaman arkadaşlar anneler harbi uçuşur havada diye düşünüyorum. Çünkü bizim Omen bayağı gergin zaten. Çok gergin bir elo. Bu arada Vandal'ımız da Phantom güzel.
Şunu sikeyim istesem var ya.
Phantom güzel arkadaşlar. Garden da bu var. Bulldog'da bu var. Gitmiş bana Neptune Vandal'ı vermiş. Kafayı yiyeceğim.
Attığı bombaya bak.
Döndüm.
Bence bir tane daha var bence. Öldü ha. İki tane daha var.
İzini buldu.
Geliyorlar kanka.
Smoke 2 saniye.
Dikkat dikkat.
Eyvah yara yedik. Heaven'da lan, Heaven'da, Heaven'da.
Yok edemezsiniz.
Race Heaven.
A'da düştü.
Nice.
Yazık oldu.
Helal abi.
Insta koş. At sarsın.
Sarsıldı o. Helal. Ya abi süper takımız ya.
Kanka yerim biliyor çocuk. Sky'ın çıkış beni harbi kopardı bu arada kardeşim benim. Nice. Abi bende neden bu vandal var arkadaşlar? Allah aşkına bu nasıl bir random ya?
Sağımızı mollayalım. Bak gene A açıldı bu arada.
Vent var.
Öldü su.
Çok iyi lan.
Ya nereye geliyorsun paşam ya?
Bir söyleyeceğim beyler. A gösterip B oynayalım mı? Kanka vent'e doğru bir koş bakayım sen.
Flash atsana vente. Flash atar mısın vente?
Burası.
Attım.
Vente vente vente.
Gözlerini kapatalım.
Sarsıyorum evini. Öldü o.
Nasıl lan?
Burada var.
GT smokluyorum. Sage.
Sabah ne yiyeceğini düşünmeyen ibine.
Caci bro.
Bir düşman kaldı.
NT be. Ah be kardeşim be.
Ya maymun mu oğlum bu? Zıplaya zıplaya gidiyor kanka.
Flashladım.
Sağ yakın, sağ yakın. Sağ yakın.
Öldü sağ yakın.
Kaldır aynen.
O da öldü.
Nice oğlum.
Son 30 saniye.
Ultim var bro.
Ulti atabilir birim.
Görevin daha
Vent de öldü.
Ben koş.
Çok iyi. İkisi de B, ikisi de B. CT, CT. Nice shot.
Eyvallah. Tertemiz. Tertemiz arkadaşlar bu arada. Öldü bu.
Çok iyi lan. Tamam, chill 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 chill.
Kanka smoke içi olabilir.
Flash gel bizde. Atıyorum flash'ı. Attım, çık.
Kaçtım.
Sağ sağ.
Aha. Helal lan.
Nice. Helal takım. 3 vs 5.
Buradan.
Orada mı?
Under'a bakın, Under'a.
Bir dakika ses.
Sit.
Nice takım.
Oyunu aldım.
GG's. Elinize sağlık beyler.
Yat ol.
Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür arkadaşlar. Bu da böyle tamamen rastgele kostümlerle beraber dereceli maça girmiş olduğumuz güzel güzel videoda. Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. Siz de bende var olan bu güzel kostümler gibi kostümleri ucuza ve güvenilir şekilde almak isterseniz açıklamaların en üstünden Ceptepin'den alabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Aynı zamanda yine açıklama arkasında beni Instagram ve Discord adresim üzerinden takip edebilirsiniz. Ve bunun gibi içeriklerin devamının gelmesi isterseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.